Hocam Arda Turan da gelmiş.
Tabii dinleyelim Arda Turan Hoca'yı da.
Shakhtar Teknik Direktörü Arda Turan Oğuzhan'ın yanında, söz sende.
Teşekkürler bir kez daha Sine Çakır. Shakhtar Teknik Direktörü Arda Turan şu anda konuğumuz. Hocam öncelikle tebrikler. İki maç oynandı eşleşmede. İlk maçı 4-2 kazandınız. Bugün de gol yemeden 2-0'lık bir skor. İlk olarak bugünkü karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Böyle maçları psikolojik olarak oynamak daha zor. Çünkü elinizde bir şey olarak çıkıyorsunuz. Bir şey var. İlk maçta oynanmış iyi bir oyun, alınmış bir skor. Onu koruma içgüdüsü, sahaya yayılım. Ofans anlamında ufak tefek sıkıntılar çektik. Planlarımız dışındaydı bazı şeyler ama savunma anlamında çok memnunum. Açıkçası takımdaki oyuncularımın yeteneğine, planlarımıza çok güveniyorum. Her takıma gol atabileceğimizi düşünüyorum. Ama defans olarak gelişmemiz gerekirdi. Bugün bu açıdan çok mutluyum. Ufak tefek birkaç pozisyon dışında pozisyon vermedik. Blok savunmasında, temasta çok iyiydik. O yüzden oyuncularımla gurur duyuyorum. Şampiyonlar Ligi önelemesi seviyesinde maçlar oynuyoruz. Panathinaikos da böyle olacak. Ama bazen tetkik yerine tebrik de lazım. O yüzden bugün tebriği hak ettiler. Şimdi iyi dinlenip pazar günkü asıl hedefimiz olan lig şampiyonluğu için en önemli maçımıza çıkacağız. Tek tek gideceğiz. Bütün oyuncularımızı da kullanmaya çalışıyoruz. Bugün de öyle yaptık. Görüntüden, gidişattan memnunum ama kolay bir değişim olmayacak. Hep dediğimiz gibi bugün de hücumda ufak tefek sıkıntılar hissettik.
Hocam dün bu karşılaşmanın aslında önemine dikkat çekmiştiniz. Sezon başında bir kırılma maçı olarak gördüğünüzü belirtmiştiniz. Şimdi bir yoğun bir tempoya giriyorsunuz. Bu noktada beklediğinizi aldınız mı? Çünkü az önce de bir kırılma maçı daha olacağını bahsettiniz.
Söylediğim gibi o yüzden 18 oyuncuyu cesaretle işin içine koymayı tercih ediyoruz. Bugün İnönü'de kazanmış aynı 11 ile de çıkabilirdik ama ekibimizle ve oyuncularımızla bunu konuştuk. Herkesi işin içine dahil etmek zorundayız. 3 günde bir maç. Maalesef hava sahası kapalı olduğu için uzun otobüs seyahatleri. Buna hazır olmak zorundayız. Birbirimize, oyuncularımıza güvenmek zorundayız. Bugün de böyle yaptık. Pazar günü de başka değişiklikler olacak ama dediğim gibi planlamaya sadık kalacağız. Bizim için plan çok önemli. Oyuncularım da buna sadakat gösteriyorlar. Herkes savunma yaptığı sürece, herkes mücadele ettiği sürece bence bütün hedeflerde gidebiliriz diye düşünüyorum.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Biraz önce Solskjaer buradaydı ve takımınızı övdü. UEFA Avrupa Ligi'nde ilerleyebileceğinizden bahsetti. Bir kez daha soralım şunu bu karşılaşmanın ardından. Final tabii İstanbul'da, Dolmabahçe'de. O hedefe dair bugün bir ışık gördünüz mü? Neler söylersiniz?
Bir defa Solskjaer'e çok teşekkür ediyorum. Futbolda özlenen centilmenlikte ve nezakette bir insan kendisi. Futbolculuk döneminde bir efsaneydi. Şimdi de futbol için çok önemli bir figür. Ondan övgüler duymak benim için çok önemli. Beşiktaş'a rakip olmak her zaman çok güzel. Evet, biraz kolay gözüktü tur ama Beşiktaş'a karşı kazanmak çok zordu. Sadece iki maç kazandık. Bunu böyle şeyler için çok erken, dediğim gibi bu sistem, oynadığımız sistem çok fazla tekrar antrenmanı, çok fazla otomatizm ister. Bununla ilgili çalışacağız. Hayallerimiz var tabii ki ama tek tek gitmek zorundayız. Önce lig maçı, sonra Panathinaikos'ta bir final maçına çıkacağız Atina'da. Ona hazır olmaya çalışacağız. Eğer uzun vadeli hedeflere bakarsak bu bizi yanıltır. Dediğim gibi One by one, tek tek, step by step İnşallah sonu hayır olur bizim için.
Hocam teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Stüdyodaki herkese çok selamlar. Görüşmek üzere.
Baş üstüne hocam.
İnşallah bir daha karşılaşmayız. Konferansa gelmeyiz.
Shakhtar Teknik Direktörü Arda Turan karşılaşmanın ardından röportajda konuğumuzdu. Biz sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.